Bir
Reyna.
Hadi yoluna.
Bir düşman kaldı.
tane daha var. Adamsın.
Duramadı ya.
Niye bakmıyorsun sen? Geri zekalı mısın ya?
Kalan son oyuncu.
Anasını s-
Kendini geliştir.
Son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Havanda değildin. İyi nişancıyımdır. Biri gitti.
Mid Jett.
Kaybettin.
Bir düşman kaldı.
Çok yakın.
Düşman görüldü.
Sıradaki.
Değil, bir kişi var.
Reyna burada.
Ne görecekler?
Yine kazandım.
Bir düşman da düştü.
Çok yavaşsın.
Adamsın.
Geliyor.
Burada.
Hiç sanmıyorum.
Kaldır kaldır kaldır.
Yine kazandım.
O ne? Kör vurdu.
Hadi yoluna.
Helal.
Dikkat dikkat. Bir düşman kaldı.
Hadi kısa bir... Elveda.